Bilirsiniz. Bu çok soğuk bir tören oldu ama. Çünkü öyle. Neden? E çünkü sen ekip arkadaşlarımdan birini sinirden ağlatırsan benim de hiçbir şey moralim olmaz. Yani. İsterseniz çıkalım biz. Vallahi çıkatabilirsin Peki. Alev yani. Buradaki gelenleri kök söktüreceksiniz bir haftadır çocuk oyuncağı gibi. Lütfen yani buradaki hiç kimse sizin köreniz değil. Buradaki hiç kimse sizin köleniz değil. Seni çok seviyordum ama bir adamı buldun, bir haftadır ee, burnumuzdan getiriyorsun Alev. Benim ekip arkadaşlarımdan biri hüngürüngür hüngür hüngür ağlar, kız artık sinir krizi geçiriyor içeride ya. Yok onu giymem, bunu giymem, öyle olsun, böyle olsun. Sence bunu hak ediyor muyum? Sence hak ediyor muyum? Biz seni sevmedik mi? Sana bir kusurumuz oldu mu? Sana biri burada saygısızlık yaptı mı? Yapma Allah'ın aşkına. Sen burada ekibimden birini sinirden ağlatıyorsun. Bir haftadır geldim gelmedim. Yaptım ettim, gittim geldim. Kahraman Maraş'tayım, oradayım buradayım. Cık. Yapma Allah aşkına ya. Kız içeride üngür üngür ağlıyor sinirden. Sonra da ben Ya Esra bizim kimseyi şey, sinir ettiğimiz falan sinir yok. Mi? Tamamıyla bir yanlış anlaşılma ya bu. Yapma Alev. Tetirle. En son kıyafet krizi çıkmış yukarıda. Bak benim bile sinirden ellerim titriyor. Kulağınıza fısıldayacağım. Ya kulağıma fısıldam... Depoluydu. Yani bir şey mi? defolu da olur, o da olur, kenarı da bir şey olur. E bu ben kadar mutsuzluk yaparsan... Böyle özel bir günde e, abicim, özel bir uymayan bir kıyafeti giyemezdim. Ama bir şey kerefsiz. söyleyeyim mi? O özel kıyafetle sen ayarlarsın artık affedersin. Başka bir şey söyleyeceğim yani şimdi. Yani e, ayarlayamama durumunu da burada açıklamak istemiyorum. Çünkü o özel bir durum kendi Yapmayın arama. Allah aşkına ya. Ben de sizi Birini çok seviyorum. seviyorum. Ama bak siz e, çizim. insanlara bu kadar kötü muamele yapmaya hakkınız yok sizin arkadaşlar. Lütfen. Esra abla biz de sizi çok seviyoruz. Ya sevmiyorsun Ali. Ben seni çok seviyorum. Sevmiyorsun demek Neden? ki. Neden? E, sevmiyorsun Aracık. demek ki. Bence ön yargılı davranıyorsun. Hayır Hiç ön yargılı davranmıyorum. Ben seni geçen seneden Esra beri tanıyorum. Esra abla ön yargılısın bana karşı. Abicim. Neyin içinde olduğumu bilmiyorsun. Neyle uğraştığımı bilmiyorsun. Ya ne yaşadığımı bilmiyorsun Allah aşkına bir Gerçekten. böyleydi bir öyleydi Hayır dışarıdan bakıyorsun şu an bir şeylere Ya dışarıdan dışarıdan hani, Dünyanın en dertli insanı da olsan Birilerini kırmaya üzmeye incitmeye değer ya mi? Bilinçli değildi Hani ben kimseye bilinçli üzmem biliyorsun Onun bir nedeni vardı onun bir açıklaması vardı Ve ben e, Arkadaşlarımızdan birini af affola yani özür Yapma diliyorum ben Allah buradan. Yapma aşkına ya. Ve çok ben üzülüyorum. Bizim yani için, bizim Buradaki için biliyorsun. Herkes saygı, yani buraya gelen herkese saygı gösterildikçe sanki affedersin onları bir eziyorlar. Onları ezdikçe de benim cinlerim tepeme çıkıyor. Esra abla bizim kimseyi ezdiğimiz falan yok. Benim, yanlış anlaşılmadan ibaret. Neden ezmeyeyim çalışalım? Peki bir Neden de... öyle bir çaba içine girelim, Girelim ki neden bir insanı bilinçli üzelim? Böyle Vallahi bir şey bilmiyorum. yapabileceğimi düşünüyor musun? Bir lütfen? haftadır Pınar'la konuşuyor musun? Kesinlikle Pınar'sı öyle. ile konuşuyor musun? Evet. Aslı'yla konuşuyor evet. musun? Evet, evet Esra. Abla. Ee, i̇ki hafta öncedir geldin, gittin, yaptım, ettim. Yüzük, müzik davası var mı? O gün çıktın, bugün çıktın. Bu bazı iş, nedenlerden dolayı. Çocuk oyuncağına döndü mü? Esra abla, bazı nedenlerden çocuk dolayı. Çocuk oyuncağına döndü mü? Döndü. Çocuk oyuncağı derken kendimizi ayarlayamadık biz bazı sebeplerden dolayı. Hani kendimizi ayarlayamadık anlatabiliyor muyum? Peki Alev yani ben şu anda çok mutsuzum. Gerçekten çok mutsuzum. Ben seni buradan nasıl uğurladım? Gerçekten çok mutsuzum. Ama bana, bana mal etmeyin lütfen bu durumu. Bak e, birini sevebilirsin, biriyle evlenebilirsin. Dünyanın en mutlu insanı sen ol değil mi? Ama ne olur buraya gelenler artık benim burama kadar geliyor. Birini bulduktan sonra bize de sırt çevirmeyin kardeşim ya. Esrancığım, ya çevirmeyin Allah rızası eğer için ya. Eğer mevcudiyet olan kıyafet beğenilmediyse ya, çözümü vardı gidip ne? alabilirdi. Getirin yüzükleri takalım. Getirin yüzükleri takalım. Ne? Ya ne? Ya Alevciğim ben de seni çok seviyorum ama e, seni seviyor, bir de seni seviyor olmamız buradaki hiç kimseye kötü davranmanızı gerektirmiyor. Kapris yapmanızı gerektirmiyor. İnan, inan bana bilinçli işte yapılmış bir şey yok. O e, zaman şöyle yapalım mı? Ee, birazcık dinlenelim, biraz sonra nişanı yapalım. Peki. Tamam Peki. mı? Peki. Gel, buradan. İsmail abinin karar anı.